Altı aylık. Maz güçlü.
Bakın mükemmel değil mi ya?
İki tane horoz satıyor. Bakın hayvanıya çıkmış başka bir hayvan.
Çok güzel kuyruk yapısı.
Hayvan damızlık. Hayvan. Arkadaşlar.
Hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben İskender Bingöl. Bugün sizleri dünyanın en soylu horozlarından birinin son birkaç yıla damgasını vurdu Türkiye'de de bu hayvanlar. Bu hayvanların, yani Brezil horozlarının hikayesini hazırladım sizler için. Haydi hep birlikte hikayemize başlayalım. Ekranda görmüş olduğunuz shamo, Japon Şamolar tıpkı Bangkok'taki hayvanlarla aynı atalara sahip. Brezil horozların atalarından birisi Japon shamo. Yine şu an gördüğünüz horoz, ikisi de asel. Ee, bakın Brezillerin vücut yapıları, o gövdesi, saçı ve kuyruğu değil, bak gövdesi. Gövdeyi Brezil nereden alıyor? Asel'den alıyor. Ve Şamo'dan da uzunluğunu alıyor. Ve gelelim çorbamızdaki, Brezil çorbasındaki en önemli katkıya. Brezil'i bir yemek olarak düşünün, tıpkı Bangkok gibi bir tarif olarak düşünün. Ve gamefowl, yani American gamefowl Filipinler'de var, Endonezya'da var, İngiltere'de var. İngiltere'de de farklı farklı varyantları var. Dünyanın en yoğun horoz ırkı bu hayvanlar. Güzellik müsabakası konu olunca en iyi oyun kuşları şu an ekranda görmüş olduğunuz hayvanlar. Ve dünyanın en sistemli hayvanları, en mükemmel hayvanları. Bakın bunu anlatıyorum. Hint horozlarını bozuyorlar. Hint horozları neye uğradığını şaşırıyor. Ve geldik çorbamızın son ürünü. Biraz shamo, biraz Brezil, pardon, biraz shamo, biraz asel, biraz da gamefowl katınca Bangkok Hint horozu gibi bambaşka bir horoz ırkı çıktı. Fakat D N A oranları farklı ve bölge adaptasyonundan dolayı. Yine videoda gördüğünüz, ben sahibine bunun Madagaskar ve Brezil melezi diyorum. Vücut Brezil bu arada. Ee, yüzde doksan Brezil var bunda. Sadece kelliğini Gano'yu ya da Madagaskar'dan almış. Ama sahibi ısrarla buna Ganoi dedi. Ben de karışmadım çünkü hani Madagaskar'ın Endonezya'ya gelmiştir muhakkak da. Bu adam onu Ganoi mi zannediyor? Neyse, ismi Alberto. Velhasıl kelam, gördüğünüz bir Plymouth hayvanımız vardı. Burada ise bir sakallı Brezil görüyorsunuz. Bakın vücuduna. Brezil'in vücudu ve tüy yapısı e, aselden geliyor. Fark ediyor musunuz? Bakın vücuda bakın. Şamo'dan o ufak hafif kanat dikliğini Şamo'dan almış. Brezil Hint horozlarına baktığınızda hepsinin, ama videomuzda ne demiştik sizlere? Demiştik ki Brezil, bakın Brezil işte Madagaskar veya Ganoi'den türeyen tavuğuna ve horozuna iyice bakmanızı iste- istiyorum. Ayaklarına, kuyruğuna, vücut yapısını bir kere zihninizde şöyle bir fotokopisini çekin ve bu hayvanımızın vücut yapısından artık hayvanları tanıyacaksınız. Tabii ki D N A testi yapın demiyorum hayvanlarımıza ama görsel olarak yakınlık, kemik yapısı, vücut yoğunluğu, kas dokusu, boyun uzunluğu, gaga yapısı gibi birkaç fiziksel özellik bize hayvanın ırkını tanıtacaktır. Bakın gördüğünüz gibi kel versiyonu ama yine de bir Brezil Hint horozu. Brezil horozunu anlamak için önce köklerine inmek gerekiyor. Neydi kökleri? Ganoi bu horozun, ama bunlar için konuşuyorum. Asıl Breziller bakın böyle. Görüntüde görmüş olduğunuz Brezil horozumuz bu Plymouth bir Brezil. Gamefowl, Asel ve Şamo'dan türetilen ve yaklaşık seksen yıllık bir hikayesi olan, seksen yıl öncesinde tabii bu kadar yoğun değil, belki birkaç yetiştirici bilmeden üretmiştir. Köylerde de yetişmiş olabilir ama oyun kuşu camiasına, güzellik müsabakalarına çıkış hikayesi seksen yıl. Hadi biz ona yetmiş diyelim, ne olur ne olmaz. seksen yıl olarak biliniyor. Ayak yapısını inceliyoruz. Ayak yapısının, ayak kalemlerin kısalığına bakın. Brezilya'da bacak uzunluğu ve kalem kısalığı var. Ee, bacaklar shamo gibi böyle dışarıya çıkıyor. Kartal bacağı gibi çıkar. Ee, kanatları aselin kanadıdır ama hafif şamo'nun o kanat ucu vardır. Gagaları oluk gagada görünüyor bazen ama genelde yaprak gagadır Brezil'in gagası. İbikleri ise genelde Türkiye'de muhtemelen mühür ibik diyorlar. Taş ibik de diyebilirler. Çünkü silmeye de taş ibik dediklerini duydum. Ama görmüş olduğunuz hayvanın ibiği benim tabirimle mühür ibik.
Şöyle ne demiştik? Köklerine inelim demiştik. Çünkü hiçbir canlı köklerinden bağımsız değil. Brezilya horozu Japonya'nın Shamo'sundan, Hindistan'ın Asel'inden, Amerika'nın Gamefowl'undan, kanlarından doğmuş bir sentez. Shamo'dan gelen dimdik bir duruş var. Kaslı omuzlar ve sarsılmaz bir özgüven var. Başka ne var? Asilden alınan gurur. Asil hayvanlar çok gururlu, gururlu. O onurlu bakışları var. Yani hayvan size baktığında, aa bana asel bakıyor diye hissediyorsunuz. Yani horozların da bir bakışları var, bir, e, duruşları var. Her hayvanın bakışı farklı bir şey anlatır. Asel'in o bakışı var. Dayanıklılığı var. Amerikan Gamefowl ne verdi bu hayvana? Çeviklik, hız ve beklenmedik manevra kabiliyeti verdi. Manevra. Hayvanda işte bu üç soy bu horozu dünyada eşsiz kılan unsurlardan, tıpkı Bangkok'taki gibi.
Tá aí, prezado, ó.
Bangkok Hint horozuyla Brezilya Hint horozunun ataları aynı, fakat bölge adaptasyonları ve genetik, yani atıyorum Asel'in genetik oranı, Shamo'nun genetik oranı ve Gamefowl'un genetik oranı ve en önemlisi bölge adaptasyonu diyorum, hem coğrafyaya uyum sağlama hem de neydi? Bölgenin hayvanlarıyla tekrardan bir çalışma yapılıp bre-, tekrardan özüne döndürme. Nasıl yapılıyor bu? Mesela elinizde beyaz bir ligorin var ama tek bir Hint horozunuz var. Ne yapabilirsiniz? Beyaz ligorin tavukla Hint horozu soyunu devam ettirmek için çok basit bir örnek veriyorum. Yaklaşık on farklı, e, on yıl diyelim biz buna. on yıl sonunda elinizde ligorininden çıkan yavruyu Hint horozuna vurarak, tekrardan ondan çıkanı vurarak her sene çıkan yavruları birbirine vurduğunuz, babaya vurduğunuzda dokuzuncu yıl elinizde yüzde doksan dokuz virgül dokuza yakın bir D N A oranıyla Hint horozu elde etmiş oluyorsunuz. O yüzden işte o bölge hayvanları da dedim ya, Brezilya'nın işte o belki, e, birkaç hayvanı kullan-, kullandılar kan için. E, bu bağlamda ne oldu? Horozlarımız, e, Brezilya ve Bangkok bambaşka bir adaptasyon süreci. Evrim de diyebiliriz ama evrim tabii ki, e, Darwin'in evrim kuralları gibi konuşamam. Çünkü o yanlış bir ifade ve çok saçma. Yaratıcı her şeyi olduğu gibi yaratmıştır. Fakat türler içerisindeki melezleme çalışmaları evrim olarak ve bölgeye mesela bir, e, hangi tavuk? E, işte Hint horozu, Anadolu Hint horozunun bölgeye adaptasyonu kışına, sıcağına, he-, hepsine uyum sağlar ama nereye sağlamaz?
İşte götürdüğünüz zaman bir tropikal iklime uyum sağlamaz. Sıcak gelir ona. Bir çöl iklimine götürdüğünüzde yine sıcak gelir. Ne yapıyorduk? Ee, bir sentez dedik. Yine Madagaskar ya da Ganoi'den üretilmiş bir türü görüyorsunuz. Genetikçiler Brezilya'nın damarlarında yaklaşık ne dediler biliyor musunuz? Genetikçiler yüzde kırk shamo dediler. Üniversitede ben bunun konuşmasını yaptım bu arada. <laughs> Üniversitede de biyologlar var burada. Arkadaşlarım var. yüzde kırkını Shamo'dan almış. yüzde otuz beşini Asel'den almış. yüzde yirmi beşte Gamefowl'dan kan alıyor. Ne var? En yoğun shamo var. En az ne var? Gamefowl var ama manevra kabiliyetini, sistemini aldığı hayvan aslında gamefowl. Bu oran sadece bir rakam değil. Bu onun vücudunda birleşmiş üç büyük coğrafyanın, üç ayrı insan kültürünün ve üç ayrı savaşçı kuş, oyun kuşu geleneğinin bir özü. Sakallı, çok güzel bir hayvan. Şöyle hafifçe ittik hayvanı. Ee, hayvan incinmedi. Kesinlikle hiçbir canlıya zarar verilmiyor. Baştan söylüyorum, hiçbir canlıya zarar ver-, verilmiyor. Çünkü Hint horozu bir sevda, Hint horozu bir sevgi. Horozlarımıza geri dönecek olursak, bakın arkadaşlar, yavaş yavaş Ganoi'den veya Madagaskar'dan melezleneni de gördünüz. Ve burada orijinal bir Brezil görüyorsunuz. Bakın vücuduna Brezil gördüğünüzde ben Brezil'im diyen hayvan bu işte. Pama'da ne yapmıştık? Pama'ya baktığımızda Pama'nın Pama olduğu belliydi. Çok belirgindi ama Brezil'de Bangkok'la karıştırılabiliyor. Türkiye'de dedim ya sizlere. Herkes Brezil'im var diyor ama onlar Brezil değil. Bangkok, Tayland horozlarını Brezil zannediyorlar. Ben, e, bu konuya bir açıklık getirdim. Bangkok videosunu izlediniz. Bir önceki videomuz Bangkok Hint horozlarıydı. beş yüz yıllık bir soydu. Aynı hayvanlar kullanılmıştı. Fakat D N A oranları ve bölge adap-, adaptasyonu farklıydı. Ve gördüğünüz gibi Brezil Hint horozu, bakın asel vücudu var. Vücut, kuyruk ve kafayı atın. Tam kuyruk da dahil. Bakın bacaklar hariç vücuda bakın asel. Bacaklar ve boyun, kafa uzunluğu, o hafif eğrilik shamo. Bakın o diklik, o boy shamo. Kuyruk shamo. Peki Gamefowl bunun neresindeydi? Fiziksel özelliklerini Shamo'dan ve görüntüsünü Shamo'dan ve Asel'den aldı yoğun olarak ama sistemini, manevra kabiliyetini, çevikliğini her zaman söylediğim gibi Gamefowl'dan aldı. Gamefowl'dan.
Bir Brezil horozunu ilk gördüğünüzde ne yapacaksınız arkadaşlar? Boyun yapısını inceleyeceksiniz. Boyun yapısı sizi çarpar. Uzun ama zariftir. Bakın ekrandaki Plymouth horozda da gördüğünüz gibi. Güçlü ama dengelidir böyle. Omuzlar geniş, göğüs kafesi iri, bacaklar sıkı ve kaslıdır. Yani Brezil horozunu tanımlamamız için bizim elimizde bu vardır. Çukura attığınızda, yürüdüğünde, çukurda dans ettiğinde, güzellik yarışması yaptığında bildiğiniz sizi orada dans eder zaten. İyi bir dansçıdır. Brezilya'da bütün o İspanyol ve bölge Aztek halklarının da kattığı o karma danslar, salsalar, malsalar, bu horoz bir salsacı aslında. Size salsa yapar. Samba yapar. O Brezilya'da festivallerde izlediğiniz hayvanların dans, şey, insanların danslarını yapar bu hayvan size. Öyle mutlu eder sizi çukura attığınızda güzellik müsabakasında. Ama gereksiz hiçbir hareket yapmaz gerçekten. Brezil'in asıl özel olan şey Brezil hayvanında, Brezil horozunda onun ruhu. Ne demiştim, bakışlarında asel gibi bakıyordu size. Cesareti, sakinliği, zekası. Bir güzellik müsabakasında çukura indiğinde rakibini yalnızca gücüyle değil, aynı zamanda akılla da tartıyor. Strateji kurar. Bir adım geri, iki adım ileri. İşte onun oyun zekası da buradan gelir. Şimdi Brezillerle alakalı sistem özelliklerinden birazcık bahsedelim tekrardan sizlere. Brezil'de ne var biliyor musunuz? Atkı, korse, açık, kanat, kuyruktan tutma, her yerden her sistem çıkabilir. Bangkok'ta da bütün özellikler. Bakın hayvanlardaki bütün özellikler aynı. Her hayvan bir diğer hayvanla dans ettiğinde onun da gücüne göre, vücut yapısına göre, onun davranışlarına göre, ataklarına göre o da kendisi bir sistem geliştiriyor. İşte benim bir horozum vardı, atkılıydı. Atkılı tavuğa vurdum. Onların soyları full atkılıydı. Hep atkılı izlemiştik diyelim. iki üç babaları, iki üç anneleri atkılı soylardı. Fakat yavru atkılı çıkmayabilir, korseli çıkabilir. Bu kötü olduğu anlamına gelmez. Karşısındaki hayvana göre aynı anda korse yapan bir hayvan başka bir hayvana geldiğinde, sökebildiği kolay bir hayvana geldiğinde ona atkı uygular işte. Onun boynuna biner. Ama ne yapar? Dediğimiz gibi arkadaşlar, hayvanların birbirine bir üstünlüğü burada bakımla alakalı. Burada hayvana verdiğinizle alakalı. Siz hayvana ne verirseniz hayvan da size onu verir. Sağlıklı olma şartı, hiçbir hastalık olmayacak, kırgınlık olmayacak. Yani Biraz konuştuk. Geçen yorumlaştık arkadaşlarla. WhatsApp'tan da konuşuyorum bazı dostlarımla. Buradan Uğur abiye selam olsun. Brezilleri var. Ee, soy ismini açıklamayayım. Belki izin vermiyordur. Ee, videoda gördüğünüz hayvanlar Breziller. Bunlar hepsi aynı adamın horozları. Zaten çok öyle mega sayıda Brezil yok Endonezya'da. Olanı kadarını videolattım. Bana gönderdiler ve ben editledim. Ama tekrardan gideceğim bu çiftliğe. Kesinlikle gideceğim. Ee, Hint horozuyla alakalı abiyle de tartışıyorduk. Arkadaşlarla da tartışıyoruz, başka arkadaşlarla. Ya müsabaka bırakıp giden, güzellik yarışmasını bırakıp giden hayvanlar olduğu söyleniyor yabancı horozların Türkiye'de. Buna bir açıklık getirelim. Siz bir yerli Türk Hint horozunu, Türk Hint horozunu attığınızda on soy kaçmamış bir hayvanın karşısına attığınız iyi bir horozu. Karşısında on soy kaçmayan hayvanın yavrusu kaçtı. E, e Hint horozu da kaçıyor. Yani Türk asel de kaçıyor. Yani yok o kaçar, yok bu kaçar, yok şu şöyledir, yok bu böyledir. Bunlar arkadaşlar göreceli kavramlar. Herkes kendisine görerek öğrendiği bir bilgi toparlıyor. Bunun okulu yok, üniversitesi yok. Bana soruyorlar, sen bunu nereden biliyorsun? E ben bir yerden bilmiyorum ki, ben bunların hepsinin içine doğdum. Doğduğum gün babamın kucağında düğün resmi var. Ben burada bir sonraki videoda onu da paylaşmayı düşünüyorum. Söyleyeceğim olay şu arkadaşlar. Babamın kucağında horoz var. Ben yaklaşık on üç yaşına kadar babamın horozlarına baktım. Babamın horozlarını yetiştirdim. Gözlemledim. Yumurtadan çıkışlarını inceledim. Birbirleriyle müsabakaları daha civcivken onları kapatmaları, hastalıklarla ölüşlerini izledim. Onları inceledim, ameliyatlar yaptım bazılarına. Yani görerek öğrendim. Tıpkı sizler gibi hiçbiriniz bu hayvanları okulunda öğrenmediniz, üniversitesi yok, sizi veya beni profesör yapacak bir durum yok. Hani bana kızan arkadaşlara lafım hiç kimse üstüne alınmasın lütfen. Ee, ben bilmiyorum arkadaşlar. Gözlemlediğim kadar, anlayabildiğim kadar, algılayabildiğim kadarını sizlerle paylaşıyorum. Hiç kimseye bir şey öğretme derdim yok. Ben burada hayvanlar hakkında hiçbir canlıya zarar vermeden, tekrardan söylüyorum. Hiçbir canlıya zarar vermeyelim. Hobici arkadaşlar, çukurcu arkadaşlar, hepinize saygım sonsuz. Amaç burada hayvan e, yetiştirme işini, horoz yetiştiriciliğini, kültürümüzü canlı tutmak. Benim burada doktor kardeşlerim var beni takip eden. Buradan onlara selam olsun.
Ee, biri cerrahtır, biri de öbürü de cerrah. Gerçi ikisi de cerrah. Selam olsun onlara da. Hayvanları izliyorsunuz. Hayvanlar videoda. E, dönelim videomuza. Ne demiştik? Brezil Hint horozu. Bütün horozları incelediniz. Bakın biraz sonra bir Balatalı versiyon gelecek karşınıza. Görüyorsunuz. Vücuduna iyi bakmanızı istiyorum. Tavuk tüylü oluşu sizi aldatmasın. Kafasına, vücuduna iyi bakın. Kanatlarının o hafif şeyine bakın. Bakın Brezil. Tavuklara iyi bakın. Bunlar Brezil. Evet. Brezil hayvanlar görüntüleri bu. Bir Brezil hayvanını nasıl tanırsınız? İşte size türlerinin en iyi özellikte olan tavukları ve horozları çektirdim. Benim Ade abi isimli şoförüm vardı. Bir önceki yarışmada bizi buraya getirdi demiştim. Burma ve Bangkok videosunda. Şimdi o benim çalışanım arkadaşlar. Endonezya'da benim için çalışıyor. Hem şoförüm hem de şirkette çalışıyor. E şimdi ben İstanbul'dayım. Bu videoyu İstanbul'dayken editledim. E ona dedim ki ben boş kalmak istemiyorum. E, seyircilerimize de en azından içerik olsun. Bu içerikleri birlikte e, çek, ben editleyeyim, seslendireyim. En azından arkadaşlarımıza e, görsel oluşturalım. En azından içerik olsun. Dediğim gibi sevgili dostlarım, Brezil Hint horozuna baktığınızda Brezil Hint horozunun ne olduğunu artık anlarsınız. Bangkok Hint horozu videolarımızı izlediyseniz, izlemediyseniz izleyin lütfen. Bangkok Hint horozu. Bunu izlediğiniz gün e, Brezilya olan benzerliğini göreceksiniz. Pamalar farklı. Pamalar Pakistan ve Bangladeş ve aslında Bangladeş diyelim biz ona. Bangladeş ve Burma hayvanlarından türüyorlardı. Belki yüzde kırk beşe altmış beş, elli beş oranlarında. Ama Brezil ve Bangkok aynı ataları sahip, aynı hayvanların soyundan geliyor. Fakat genetik oranları ve bölge adaptasyonları farklı. Videodaki bütün hayvanları incelediyseniz bir Brezil'in vücudunu, kafasını, kuyruğunu ve görüntüsünü, evet yerli asel yok mu bu hayvana benzeyen, şu an gördüğünüz hayvana benzeyen var. E çünkü ataları aynı hayvan, hepsi bir şekilde birbirinden türeyerek günümüze geldi. Birbirlerine benzemeleri gayet normal. Görmüş olduğunuz horoz bir Brezil. Ben Brezil'im diyor. Brezil hayvanlar iyi müsabaka hayvanlarıdır. Sağlamdırlar. Dayanıklılıkları, hani kaçar mı kaçmaz mı muhabbeti üzerine konuşursak yüzde seksen oranında, bütün hayvanlar için konuşuyorum, Brezilya için aynı orana sahip. Bu arada bütün hayvanlarda bu oran seksen. Çok iyi araştırdım. Asel'de de seksen, Türk Asel'de de seksen, e, Papağangaga süs hayvan olarak kullanılan Parrot Beak, Papağangaga aseller var. Onlar da bu arada müsabaka horozudur. Yani süs horozu değildir.
Ee, o da aynı. Gamefowl da yüzde seksen. Hepsinde yüzde seksen arkadaşlar. Genel itibariyle yüzde seksen üzerinden bu hayvanlarımız kaçar ya da kaçmaz diyebiliriz. Videomuzu izlediğiniz için ben sizlere teşekkür ediyorum. Beğeni, yorum, e, yaparsanız çok mutlu olurum. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir önceki videoları da izlerseniz. Bir sonraki hafta shamo videomuz yayınlanacak. Umarım izlersiniz. Eylül on beşten itibaren belki on sekiz yirmi gibi de çektiğim, kendi kucağımda bu hayvanları çektiğim videoları izleyeceksiniz. Hoşça kalın, selametle, kendinize iyi bakın.